TradeAll YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün varantları konuşacağız. Ak Yatırım'dan Onur Akkaynak'la beraber. Onur, sana da merhaba. Hem piyasalar çok hareketli. Acaba varant tarafından nasıl yansıdı? Buna bakacağız. Çünkü hem kriptoda hem de diğer tüm varlıklarda inanılmaz hareketler oldu. Fed'in faiz artışları, küresel yavaşlama, Rusya'nın Ukrayna işgali, Çin yavaşlaması, yüksek enflasyon filan derken varlık sınıflarında çok enteresan fiyatlamalar gördük hakikaten. Bazı varlıklarda %70, %80 erimeler oldu. Bazıları çok güçlü kaldı. Amerikan doları çok değerlendi. Bunlar tabii ki doğrudan Türk yatırımcısını ilgilendiriyor. O bakımdan da dayanak varlıklarda bu kadar sert hareketler olduğu için varantların da hakikaten nasıl gittiğini merak ediyorum. Dilersen bir piyasa güncellemesi ve bunun varant tarafındaki yansımasıyla başlayalım. Sonra biraz da bu ortamda nasıl korunmak gerekir onu konuşacağız ama önce varant piyasasında neler oluyor biraz buna bakalım.
Tabii Gökhan. Öncelikle Ak Yatırım olarak bizim varantlar üzerinde yapmış olduğumuz bir kampanya var. Onu yani Ak Yatırım müşterilerinin dahil olabileceği bir kampanya tabii bu. 3 ay boyunca Ak Yatırım varantlarında yani burada ne varantlarımız vardı? Tekrarlamak gerekirse 26 tane farklı dayanak varlık üzerine ihraç edilen varantlarda borsa, sadece borsa payı, yani sıfır komisyon ama işte 100 binde 3 gibi bir borsa payı var. Onun ödenmesi durumunda varantlarda işlem yapılabiliyor. Yani neredeyse sıfır komisyon gibi bir kampanya olduğunu söyleyebilirim. Bununla başladım. Oradan senin soruna geçeyim hızlıca. Tabii yani BIST 30 endeksi ciddi anlamda kuvvetliydi son geçtiğimiz haftalarda. Geçtiğimiz haftayı da 2720 seviyesinde kapatmıştı BIST 30 endeksi. Fakat hafta başı her ne kadar iyi başlasak da bahsettiğin global piyasadaki gelişmelerle beraber iyimserlik haftanın 3. işlem gününde satışa bıraktı. Haziran vadeli kontratta yakın direnç bölgesi diye değerlendirdiğim 2925 seviyesinden gelen düzeltme hareketi çok belirgin durumda. Yatırımcıların daha önceki yayınlarda bahsediyorduk. Endeks varantlarında satım yönlü bir pozisyonu vardı. Satım varantlarında ciddi bir yoğunlaşması vardı. Bu yoğunlaşmasını koruduğunu ben gözlemliyorum. Tabii buna gerekçe olan, bu satışa gerekçe olan durum bir ABD hisse senedi piyasalarındaki enflasyon verisi sonrası gelen satıştı. İki, Avrupa Merkez Bankası tarafındaki faiz arttırımının da Temmuz ayında başlayacağı söylemi de buna tuz biber oldu diyebiliriz. Yatırımcıların bu gelen satışla beraber tabii şimdi Avrupa'daki gelişmelerde DAX endeksini etkiliyor, varantlarını da etkiliyor. Yatırımcıların son dönemde bu sert geri gelişle beraber DAX varantlarında alım tarafında pozisyon açtığını görüyoruz. Brent tarafı sakin, 107 dolarlar seviyesinde seyrediyor. Görece sakin geçtiğimiz 1-2 ayla karşılaştırdığımızda. Çünkü Amiyane tabirle çok vahşi hareketler vardı Brent petrolde. Şimdi %5 gibi bir bantta işlem görüyor. Orada da varant yatırımcıları dengeli bir seyir halinde. Bir enteresan bir done var. Bunu da bu programa hazırlanırken biraz tespit ettiğim gibi. Biliyorsun Merkez Bankası haftalık olarak her perşembe yatırımcıların yapmış olduğu portföy akımlarını paylaşıyor. Burada Nisan ayında Türk hisse senetlerinde ciddi anlamda satış olduğu gözlemlendi. 250 milyon dolar civarında bir satış vardı yabancıların işlem yaptığı. Burada da varant dayanaklarından Kardemir, Ford Otosan, Aselsan, Koza Altın en çok satış gören yabancı tarafından şirketler oldu. Fakat enteresan bir şekilde ben varant tarafına baktığımda tamamen bu 4 tane dayanak varlıkta neredeyse tüm pozisyon alım tarafında olduğunu görüyorum. Sanki yani neticede yabancı portföy büyüklüğü küçülürken esasında karşısında yurt içi yatırımcının da nasıl pozisyon aldığının bir kendi içerisinde bir göstergesi gibi. Alım tarafında bu yabancı yatırımcıların alım iştahı Nisan ayında oldukça zayıftı. Sadece sınırlı portföy girişi görüyoruz. Onlar da başlıca Türk Hava Yolları, BİM, Hektaş ve Tüpraş. Bunların dördünde de bizim varantımız var. Yatırımcılar sorabilir, Hektaş'ta varant var mı? Evet var. AkYatırım varantları işlem görüyor. Türk Hava Yolları'nda satım, BİMAŞ'ta alım, Tüpraş'ta satım, Hektaş'ta da alım yönlü pozisyonlar yoğunlukta olduğunu söyleyebilirim. Bu genel resmi paylaşmak gerekirse de gördüğün gibi başlıca 5 tane dayanak varlığı koyduk. Özellikle ons gümüşte yani gümüş varantlarında çok ciddi anlamda talep oluyor alım varantları tarafında. En fazla işlem gören varantlardan bir tanesi de gümüş varantları son dönemde 20.80'e kadar çekildi. %20 gibi bir fiyat hareketi, daha doğrusu değer kaybı söz konusu gümüşte. Altınla karşılaştırıldığında neredeyse iki katı kadar. Ondan dolayı bu tarafta ciddi anlamda alım varantlarında bir ağırlık var. Biraz önce bahsettiğim gibi Aselsan, Ford, Halkbank, TT.com'da da gördüğün gibi alım varantları neredeyse satım varantlarına oranla %100, yani tamamı alım varantları tarafında. Son olarak da En çok hangi varantlar bu hafta işlem gördü dediğimizde yine Türk Telekom, Froto, Halkbank, Aselsan ve Ons Gümüş varantların hepsi alım yönlü olanlarında çok ciddi anlamda işlem hacmi gerçekleşiyor.
Ben zannediyorum ki bu gümüş tarafındaki işlemler daha ziyade paçal yapmak için ya da belki buranın çok dip olduğunu düşünen yatırımcılar tarafından, keza bunun fiziki altın tarafında da vatandaşların alıma geçtiğini bireysel hesaplarda görebiliyoruz. Yabancı para mevduat tarafında ciddi artış var çünkü yerli hesaplarda, yerli bireysellerde. Fakat da piyasa düşerken bu alımların gelmesi bir yandan herhalde zararların da biriktirildiği anlamına geliyor. Onu da gözden kaçırmayalım. Şimdi şeyi merak ediyorum Onur. Tabii yani piyasada hakikaten ciddi bir çalkantı var. Her ne kadar Borsa İstanbul iyi dayanmış olsa da bu saydığım varlıkların bazılarında ciddi erimeler oldu. Şimdi yani aslında varantların kısa vadeli portföy hedge'i, yani birikimlerinizi, yatırımlarınızı koruma amacıyla da nasıl kullanılabileceğini istersen paylaşalım. Çünkü böylesi zamanlarda kaldıraçlı bir ürünle portföy korumak aslında ucuz bir iş. O bakımdan belki birkaç örnekle, örneğin hisse senedi yatırımlarımızın işte borsayı birebir yansıttığını düşünerek bir varantta koruma örneği yapsak herhalde fena olmayacak.
Tabii bu kendi içerisinde risk yönetimi ya da hedging diye tabir ettiğimiz opsiyonlarda, varantlarda ya da vadeli işlem sözleşmelerinde rahatlıkla yapılabilecek bir yöntem. Kendi içerisinde tabii ki de her hedging'in bir maliyeti var. Opsiyonlarla yapıldığında farklı bir maliyeti var. Vadeli işlem sözleşmeleriyle yapıldığında farklı bir maliyeti var. Neticede varantta bir opsiyon olduğu için aynı şekilde varantlarda da risk yönetimi yapmak mevcut. Zaten seninle de konuşuyoruz zaman zaman. Bu BIST 30 endeksindeki yoğun satım tarafındaki pozisyonun hedging aktivitesi olduğu şeklinde bir benim kendi yorumum var. Sen de hatta bunu zaman zaman dile getiriyorsun. Neden endeks varantlarında satım tarafında ağırlıklı pozisyon var? Çünkü insanlar rahatlıkla mevcut portföyünü koruyabiliyorlar bu varantları kullanarak. Yani buradaki mantıkta genel itibariyle risk yönetimi perspektifinden baktığımızda neticede benim bir portföyüm var. Yani A hissesi, B hissesi, C hissesi. Bunun piyasaya karşı yüksek getiri sağlayacağını düşünüyorum ama günün sonunda işte Amerika'daki satış, Avrupa'daki satış, dünya global satış benim hisse senedimin beklediğimden daha Endekse karşı getiri getirecektir ama net net de getiri getirmek zorunda değildir. Çünkü genel satışta istediğin kadar hissem ya da şirketin kaliteli olsun, bu ortamdan, bu konjonktürden etkileniyor. O yüzden ben genel itibariyle endeks varantı özelinde bir basit bir nasıl hedging, nasıl risk yönetimi yapılırı bir portföy büyüklüğü üzerinden göstermek istedim. Örnek veriyorum, 100 bin liralık bir portföyü ben nasıl koruyacağım? Soru bu. Yani 100 bin liralık hisse senedi portföyümü bir endeks varantıyla nasıl koruyacağım daha doğrusu. Bunun için Haziran vadeli bir varant seçtim. IZAVG, IZAVG varantı. Bu varant detayı BIST 30 alım yazmışım ama o satım olmak durumunda yanlış yazmışım. Kusura bakmayın izleyicilerden özür dileyim. BIST 30 satım varantı 2500 puan kullanım fiyatından Haziran vadeli. Bu varantın parametreleri ne? Kendi içerisinde kulağa biraz karışık gelebilir ama esasında karışık değil. Çünkü neden karışık olmadığını da birazdan belirteceğim. Her varantın kendince bir deltası var. Mesela vadeli işlem sözleşmelerinde delta 1'dir. Yani dayanak varlıkla birebir korele hareket eder ama varantlar öyle değil. Opsiyonlar da öyle değil. Piyasadaki dayanak varlığın bir birim hareketine ne kadar karşılık hareket edeceğini gösteren parametre delta. Bu varantın deltası eksi 0.25 çünkü dayanak varlık yukarı gittiğinde satım varantının aşağı gitmesi, dayanak varlığının düştüğünde satım varantının da yukarı gitmesi beklenir. Zaten böyle hedging yapıyoruz. Yani dayanak varlık aşağı iniyor, benim varantım yukarı gidiyor. Net net de birbirini offset eden ve bana ne getiri ne götürü yaptıran bir portföy içerisine giriyorum. Etkin kaldıraç dayanak varlıktaki %1 hareketin varant üzerindeki etkisi bu varantın da 11, çarpanı da %1 yani 0.01. Endeks puanı 2700 olduğu yerde ben 100 bin liralık portföyüm için ne kadar varant alacağım sorusunu cevaplamaya çalışıyorum. Bunun için basit olarak iki tane hesaplama kullanabilirim. Birincisi portföy büyüklüğünü endeks puanına bölerim. Buradan elimde kaç tane endeks olduğunu bulurum. Bunu da varantın deltasına ve çarpanına bölerim. Örnek veriyorum, 100 bin liralık bir portföyüm için 2700 endeks puanına böldüğüm zaman, deltasına böldüğüm zaman ve çarpanına böldüğüm zaman 15.000 adet varant beni şu an varantın bulunduğu delta seviyesiyle koruyacaktır. Yani ben 100 bin liralık endeks %10 düştüğü zaman benim elimdeki varant adeti sayesinde 100 bin liradan 90 bin liraya düşmesine rağmen portföyün büyüklüğü sahip olduğum 10 bin liralık kaybı varant portföyü kompanse edecektir ve 100 bin lira kalmaya devam edecektir benim portföyümün değeri. Çünkü varanttan o şekilde değer kazanıyor olacağım. Bunu karışık bulabilecek olan insanlara, kişilere etkin kaldıraç yöntemini kullanmayı tavsiye ederim. Onda portföy büyüklüğünü direkt etkin kaldıraçta ya varant fiyatıyla böldüğümüz zaman, sadece iki tane parametreye böldüğümüz zaman doğrudan varant adedini bulabiliyor olacağım. 100 bini etkin kaldıracı 11'di. 11'e böldüm. Varant fiyatı da 60 kuruş civarındaydı ben biraz önce baktığımda. Doğrudan 15 bin adet varantla portföyümü koruyor olabilirim. Son olarak şunu da belirteyim. Şimdi işte delta dedik, etkin kaldıraç dedik. Ben bunu nasıl bulacağım, nereden bileceğim şeklinde soruları olabilir yatırımcıların. Bunun da kendi içerisinde ihraççıların Ak Yatırım üzerinde Ak Yatırım'ın kendi web sitesi var. Oradan yukarıda gördüğünüz gibi etkin kaldıracı 11'i, deltasının eksi 0.24 ya da 25, ben 25'i yuvarlamışım. Rahatlıkla bunları buradan görebilir. Böylece bu hesabı biraz önce gösterdiğim basit formülle hayata geçirebilir.
Onur, bir de tabii yani eskiden kalma alışkanlıklarla da biraz biliyorum. Bu hedge etme, riski yönetme mantığı özellikle yerli yatırımcıda tam oturmuyor. Yani öylesi bütün hisselerimi satayım, niye varantla shortlayayım gibi fikirler de oluyor. Bu kısmını ben anlatmayayım. İstersen kısaca sen anlat, öyle tamamlayalım. Yani hedge etmenin işte yani riski sigortalamanın bir mantığı var. Yoksa yani devamlı niye hisse senetlerini tamamen boşaltıp tekrar geri almıyoruz?
Evet.
Bir parça da bununla istersen bitirelim.
Tabii yani bunu şimdi her hisse senedinin ya da her varlık sınıfının kendince bir hikayesi var. Günün sonunda yani biz bunu farklı dönemlerde, farklı zamanlarda çok yine farklı örneklerini görüyoruz. Yani örnek veriyorum, petrolün uçup gittiği bir piyasada örnek veriyorum Türk Hava Yolları'nın yüzde, tam ben tabii analist değilim ama herhalde yapmış olduğu harcamaların %40'ı petrol kaynaklıdır jet fuel nedeniyle. Yani petrol fiyatlarının uçtuğu bir ortamda Türk Hava Yolları'nın yüksek iyi getiri göstermesi beklenemez. Ya da örnek veriyorum dolar TL'nin çok kuvvetli gittiği bir senaryoda doğrudan dolar satışı olan ya da dolar geliri olan şirketlerin iyi performans göstermesini bekleriz. Bu tarz kendi içerisinde endekse karşı yüksek getiri ya da alçak getiri, yani düşük getiri oluştu. Yani her yatırımcının amacı ne? Hisse senedi portföyünde endeksten daha iyi bir getiri yapmak, elde etmek. Yoksa doğrudan endeksi alırım, bir vadeli işlem kontratı alırım ya da bir borsa yatırım fonu alırım gibi farklı senaryolar konuşuyor olacağız. Ondan dolayı yani benim sahip olduğum portföy zaten benim kendi portföy mantığımda endeksten daha iyi getirmesini bekliyorum. Ama diğer taraftan global bir risk off modunun olduğu, riskten kaçınma konjonktürünün olduğu bir senaryoda endeks ister istemez düşecek. Çünkü endeks bir sepet. Günün sonunda BIST 30 endeksi 30 tane hisse senedini oluşturan bir sepet. Ondan dolayı benim mevcut olduğum portföye karşı her ne kadar portföyüm endekse karşı iyi getiri getirse de endeksin düştüğü bir ortamda ister istemez benim portföyümde zarar ettirecek. O yüzden bunu karşı kendimi korumam gerekecek bir. İkincisi de yani işlem yapmanın kendi içerisinde maliyetleri var. Her seferinde bir spread, yani bir makas yeme gibi bir durum var. O yüzden kendi içerisinde sürekli portföyümü aldım, sattım, aldım, sattım yerine doğrudan bu tarz kısa vadeli hedging mekanizmalarıyla, yöntemleriyle portföyümü korumak haliyle mümkün.
Onur, çok teşekkürler. Bugün hem piyasa nasıl tepki verdi varant tarafında hem de böylesi bir ortamda acaba mesela endekste nasıl kendi portföyümüzü, hisselerimizi ya da başka varlıklarımızı koruruz bir örnekle de aslında apaçık anlatmaya çalıştık. Ve bunu niye yapıyoruz? Biraz da Onur onu anlattı. Bir dahaki yayınlarda başka konuları ele almak üzere. Herkese sağlıklı günler dilerim. Onur, sana da çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.